Evet arkadaşlar, K P S S iki bin yirmi Güncel Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yirmi adet bilgi paylaşacağım. Bunları not alırsanız çok daha güzel bir sonuç alacağız. Haydi hep birlikte sorulara başlayalım. Evet, ilk sorumuz gelsin. Birleşik Arap Emirlikleri'nin yirmi Temmuz Pazartesi günü Mars'a gönderdiği uydunun adı nedir diye sormuş. Bu tarz sorulara dikkat ediyoruz. Cevabı da arkadaşlar Hope diye veriyoruz. Şıklarda Hope yoksa umut vardır. İkisinden birisi ya da ikisini verebilir. Evet, Temmuz ayında açılan Ayasofya Kebir Camii hangisine bağlanmıştır diye bir soru. Zaten bu soruyu linç ettiniz beni. <laughs> Çünkü ben bunun cevabını e, Diyanet İşleri Bakanlığı yapmışım. Cevap başkanlığı. Düzeltmek için bir kez daha paylaştım. Evet, üçüncü sorumuz Altın Kelebek Ödülleri töreninde en iyi yönetmen ödülüne layık görülen kişi kimdir diye sorarsa bize sanat ile alakalı bir soru olur ve cevabı da Yusuf Pir Hasan olacak. Bu tarz sorular da önemli. Evet. Hangisi başkentiyle aynı ismi taşıyan bir ülkedir? Ee, bu tarz arkadaşlar birden fazla aslında ülke var. Ben bir tanesini örnek olsun diye paylaştım. Cevabımız Cezayir ama dediğim gibi sadece Cezayir yok. Birkaç ülke daha var. Bu bir örnek. Evet, geçtik. Şubat iki bin yirmide UNESCO tarafından Yaşayan İnsan Hazinesi listesine alınan Denizli'de yaşayan Sipsi ustası kimdir diye zaten görselde gördüğünüz bir tane kadın. Cevap Halime Özke arkadaşlar. Halime Özke Sipsi ustası olarak kayıtlar altına alınmıştır. iki bin yirmi olimpiyatlarından çıkarılan spor dalı hangisidir? Ee, bu olimpiyat sorularına, spor sorularına tekrar dikkat etmek gerekir diye bir adet, e, spor sorusu daha koydum. Cevabını zaten tahmin ediyorsunuzdur. Cevap güneş. Görselde de zaten kendisi mevcut. Evet, geçtik. Botan Çayı üzerine inşa edilen Türkiye'nin en yüksek köprüsü olma unvanını elde eden yapı efsane yüksek. E, görsellerini araştırırken gördüm. E, Beğendik Köprüsü. Biz bu köprüyü beğendik diye aklınızda kalabilir. Bayağı yüksek. Güzel. Geçtik. beşinci İslami Dayanışma Oyunları hangi ilimizde yapılacaktır? Yine söylüyorum. Görselini paylaştığım için tahmin etmesi daha kolay. Çünkü ortada Konya yazıyor zaten. Cevabımız Konya olacak arkadaşlar. iki bin yirmi bir olarak sorarsa İslami Dayanışma Oyunları. Evet.
iki bin yirmide doğal sit alanı ilan edilen Özlüce Saçlıktepe hangi ilimizdedir diye sormuş. Bu, e, alan koruma altına alındığı için yine önemli. Cevabımız arkadaşlar Muğla, yani Özlüce Saçlıktepe Muğla'da bulunuyor. Evet, Huysuz Virjin lakabıyla milyonların sevgisini kazanan ve hayatını yakın zamanda kaybeden bir kişi. E, bu tarz sorularda gelebiliyor biliyorsunuz ki bilindik bir isim olduğu için. Cevap Seyfi Dursunoğlu olacak. Yine görselde zaten cevabını belirtmişiz. Evet, geçtik. Temmuz iki bin yirmide açılışı yapılan ve silindirle sıkıştırılmış beton tipine göre Avrupa'nın en büyük barajı olan Çetin Barajı hangi ilimizdedir diye bir soru gelirse karşımıza cevabını Siirt yapacağız. Çetin Siirt olarak aklımızda kalsın. Evet, soru on iki. Türkiye'nin ilk şehir hologram merkezi hangi ilimizde açılmıştır sorusu. Ee, sanal olarak ben buraya gezdim. Çok güzel gerçekten hologram merkezi. Nerede diye sorarsa biz arkadaşlar Kastamonu yapacağız. Yani gidip bunu hani çok şey diye İstanbul falan işaretlemeyin. Yanlış olur. Geçtik. iki bin yedi yılında dünyanın yeni yedi harikası listesine dahil edilen Chichen Itza Antik Kenti hangi ülke sınırları içerisinde yer almaktadır? Bu tarz sorular karşımıza çıkıyor hatırlarsanız. Evet, cevabımız Meksika olacak. Chichen Itza, Meksika. Bakın zaten kafiyeli oluyor. Evet, soru on dört. NASA tarafından keşfedilen ve Temmuz iki bin yirmide Türkiye'de çıplak gözle görülen kuyruklu yıldızın adı nedir? Bu bir yıldız ve kuyruklu bir yıldız. Adı da arkadaşlar Nivice diye telaffuz edeyim. Geçtik soru on beş. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG fabrikasının temeli Temmuz iki bin yirmide hangi şehrimizde atıldı? Bu soruyu çok yanlış yapanlar var. Nedense bilemiyorum. Ama aklınızda arkadaşlar cevap Bursa olarak kalmalı. Buna niyeyse Edirne yapanlar falan çıkıyor. Cevap Bursa. TOGG Bursa. Dünyanın yeni yedi harikası listesinde bulunan Kurtarıcı İsa heykeli hangi ülke içerisinde yer almaktadır? Görselde de kendisi mevcut. Cevap arkadaşlar Brezilya olacak. Kurtarıcı İsa heykeli Brezilya'da yer almaktadır. Evet, geçtik soru on yedi.
Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Temsilciliği tarafından Haziran iki bin yirmide sudaki yaşam savunucusu ilan edilen milli sporcumuz kimdir? Bu kızın da değeri sonradan anlaşıldı. <laughs> Evet, cevap zaten, e, birçoğumuzun Survivor'dan tanıdığı Şahika Ercümen olacak. Evet, geçtik arkadaşlar soru on sekize. Genel direktörlüğünü Tedros Adhanom'un yaptığı Dünya Sağlık Örgütü'nün genel merkezi nerededir? Bakın Tedros, e, genel direktör, başkanı değil, karıştırmayın. Nerededir diye sormuş. Cenevre, İsviçre. Şu koronadan dolayı çok, e, adı geçiyor biliyorsunuz. Dünya Sağlık Örgütü W H O. Evet, bir Temmuz otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında Avrupa Birliği dönem başkanlığı görevini kim yönetecektir? Biliyorsunuz bu değişti. Ee, Hırvatistan diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Ama bunu kim devraldı diye bilmemiz gerekiyor, bence önemli. Almanya sonradan bunu devralmış diye bilelim. Son sorumuz, Türk Marka ve Patent Kurumu tarafından Mayıs iki bin yirmide coğrafi işaret tescil belgesi verilen ve Çanakkale'nin Bozcaada ilçesinde yetiştirilen tarım ürünü hangisidir diye sormuş. Mis gibi de duruyor kendileri. Bu üzümün adı çavuş üzüm arkadaşlar. Paylaşacağım bilgiler bu kadardı. Sizinle yirmi adet soru paylaştım. Bunlara ekstra önem veriyorum. Sınava yaklaşık neredeyse artık tamı tamına bir ay kala, e, bunları da güncel bilgilere eklemeyi unutmayın. Karıştırdığınız yerler varsa özellikle birden fazla yazarak aklınıza iyice not edin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.